Neşet hadi kalk, sorguya gidiyoruz. Gelmem. Ben size o şansı bir kere tanıdım. Bir daha avukatım olmadan konuşmam. Sen kimsin bize ya şans, şans da... veriyorsun lan? Ha? Komiserim tamam Dürün ya. Niye kızıyorsunuz? Yürü. Allah Allah ya. Geliyoruz. Yürü hadi gel. Allah Allah. Allah Allah. Ne yaptın lan o kadınlara? ...git onlara sor istersen... Üf, ...unuttu... ...soramazsın ki... ...nerede olduklarını bilmiyorsunuz... ...sorsanız da cevap veremezler zaten... ...komiserim sizin işiniz de zor be... ...ya bizim işimiz zor da... ...yapıyoruz bir şekilde Neşet... ...ama sen yapamıyorsun sanırım... <laughs> ...neyi yapamıyormuşum... <laughs> ...Nuran'la konuştuk... ...olmuyormuş yani... ...bazı şeylere gücün yetmiyormuş... ...öyle söyledi... Size hiç yakıştıramadım üstü başkomiserim. İnsanların eksikliklerini yüzlerine vurmanız hiç hoş bir davranış biçimi değil. Sizi korkutmak istemem. Ama ölen kadınlar da aynen sizin gibi konuşuyorlar. Sen beni tehdit ediyorsun. <laughs> Ulan kel! Yapamıyorsun diye kadınlardan mı çıkartıyorsun acısını? Tabi gücünü gösteremiyorsun ya, öyle tatmin oluyorsun değil mi? Sana çok sabrettim <laughs> lan. Lan! <gülüyor> söyle, söyle Vur, vur, vur. Vur, vur, genlüm. vur. vur. vur, vur. vur lan. Ölümüm, lan. Konuşana kadar parça parça ederim <laughs> <parça gülüyor> lan seni! <laughs> konuş! Konuş oğlum! Lan <laughs> konuş Konuşsana lan! Aslan çoban! Vur, vur, Sıkan. vur! Vur, ha, Dur, nefes al, nefes! <laughs> Siz gerçekten haddinizi açmaya başladınız. Kalkın müvekkilimin üstünden. İkinizle rapor edeceğim. Uzat avukat. Al senin olsun müvekkilin. Yürü usta çıkalım. Neşet bu burada bitmedi oğlum. Bu burada bitmedi. Yine bekleriz başkomiserim yine bekleriz. Lan avukat ayak bitiyor içeri giriyorsun.